Yazılı havuzuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte onuncu sınıf coğrafya dersi birinci dönem ikinci yazılı sorularını çözeceğiz. Sizler için gördüğünüz gibi klasik açık uçlu bir yazılı hazırladık ve bu yazılının P D F'i diğer bütün yazılılarımız gibi açıklama kısmında sizlere ücretsiz olarak sunuluyor. Yine açıklama kısmında arkadaşlar diğer derslerin yazılarına da ulaşabileceğiniz oynatma listeleri var. Oynatma listelerinden diğer derslerimizin yazılarına da çalışabilir. Onlardan da eksiklerinizi gidererek yazılarınızdan yüz alabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, destek için de yorum yazmayı lütfen unutmayın diyelim ve hemen sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci sorumuzda yukarıda bazı özellikleri verilen geosferleri yazınız demiş. Bakalım neymiş bunlar? Yer kürenin en üst kısmında yer alıp ağırlıklı olarak silisyumdan oluşan katman. Silisyum arkadaşlar biliyorsunuz toprakta en bol bulunan elementlerden bir tanesi. Yer kürenin üst kısmı da dediğine göre arkadaşlar burada kastedilen nedir tabii ki? Yer kabuğu şeklinde tarif ettiğimiz geosferdir. Sıcaklığı altı bin santigrat derecenin üzerinde olmasına rağmen katı halde olan katman. Bakın altı bin santigrat derecenin üzerinde inanılmaz derecede sıcak ama buna rağmen katı halde olan katman da hangisidir? Tabii ki iç çekirdektir diyoruz. İkinci sorumuzda bakın bir görsel verilmiş. Diyor ki görselde X ve Y ile gösterilen yer şekillerini yazınız. Bu yer şekilleri arkadaşlar nasıl oluşuyordu? Yer kabuğunu oluşturan levhaların birbirine yaklaştığı yerlerdeki gevşek tortullar kıvrılarak yükseliyorlar. Bu kıvrımın yüksek kısmına, yani burada Y ile gösterilen kısmına arkadaşlar antiklinal. Burada X ile gösterilen kısmına ise, onu bir yazalım antiklinali. X ile gösterilen kısmına ise arkadaşlar senklinal deniyor. Bu kadar. Üçüncü sorumuzda bakın oluşumlarına göre deprem çeşitlerini yazınız demiş arkadaşlar. Bakın oluşumlarına göre deprem çeşitleri, bir kere volkanik depremlerden bahsedeceğiz. Volkanik depremler aktif volkanların bulunduğu yerlerde patlama ve püskürmelere bağlı oluşan yer sarsıntıları, etki alanları dar arkadaşlar. Yani bunların çok fazla bir zararı söz konusu değil ve küçük bir alanda etkili oluyorlar. Bir diğer arkadaşlar çökme depremleri. Bu tür depremler mağaraların tavanlarının çökmesiyle oluşuyor. Etki alanları dar ve zararları da arkadaşlar bunların yine az diyoruz.
Esas bizim için önemli olan, daha doğrusu bizi çok e, önemli olan derken yani bizler için çok tehlikeli olan, çok yıkıcı olanlarsa tektonik depremler. Yer kabuğunun üst katmanlarındaki kırılmalar sırasında oluşan yer sarsıntıları. Bu sarsıntılar çevreye deprem dalgaları olarak yayılıyor. Yeryüzünde oluşan depremlerin büyük bölümü işte bu tektonik depremler arkadaşlar. Etki alanları geniş, şiddetleri çok fazla. En çok can ve mal kaybına neden olan deprem çeşidi işte bu tektonik depremler. Ülkemizde de maalesef arkadaşlar bu üçüncüdeki tektonik deprem dediğimiz depremler çok fazla görülüyor ve çok fazla maalesef can kaybına sebep oluyor. Dördüncü sorumuzda diyor ki kayaç türlerini yazınız diyor arkadaşlar. Yazalım birlikte. Bir, katılaşım yani magmatik kayaçlar. İki, tortul yani sedimenter kayaçlar. Bir diğeri de arkadaşlar başkalaşım yani metaformik, özür dilerim, metamorfik kayaçlar şeklinde kayaçları biz üçe ayırıyoruz. Beşinci sorumuz, akarsular gücünün tükendiği noktada yatağındaki malzemeleri biriktirerek birikim şekilleri yaparlar. Buna göre akarsular hangi durumlarda yatağında taşıdığı malzemeleri biriktirirler? Bakın gücünün tükendiği diyor zaten arkadaşlar. Yatak eğiminin azaldığı ve akış hızının azaldığı, su miktarının azaldığı, yük miktarının arttığı yerlerde arkadaşlar şeklinde bu soruyu cevaplandırmamız gerekiyor. Bu da zaten genellikle denize yakın, yani dökülmesine yakın olan yerlerde meydana geliyor. Altıncı sorumuzda aşağıda tanımı verilen kıyı birikim şekillerini yazınız. Farklı kıyı birikim şekilleri var. Bakın ilki, kıyılarda dalga ve akıntıların taşıdıkları maddeleri biriktirmesi sonucunda oluşan alanlara biz ne diyoruz? Kumsal diyoruz. Dalgaların taşıdığı malzemeler sığ kıyılarda kıyı önünde birikip su üstüne yükselmesiyle oluşan şekile biz ne diyoruz? Kıyı seti diyoruz arkadaşlar. Kıyı setlerinin bir burundan ileriye doğru uzanması sonucunda oluşmuş şekillere de biz ne diyoruz? Kıyı oku diyoruz. Bir kıyı okunun koy ya da körfezin önünü kapatmasıyla oluşan göllere ne deniyor? Lagün deniyor arkadaşlar. Kıyı açığında bir adanın bir kıyı oku ile karaya bağlanması sonucunda oluşan şekle de biz ne diyoruz arkadaşlar? Tombolo diyoruz. Yedinci sorumuza bakın bir tanım. Yer kabuğunda bulunan büyük çukurlukları dolduran su kütlelerine ne deniyor? Okyanus deniyor. Biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. Türkiye'nin etrafında tabii ki okyanus yok. Biz okyanuslara biraz uzağız ama dünyada arkadaşlar okyanuslar var. Çok büyük su birikintilerine biz ne diyoruz? Okyanus diyoruz. E, Türkiye'nin etrafındaki su birikintilerinde tabii ki onlar deniz değil mi? Daha küçük oldukları için deniz diye geçiyor. Dünyadaki okyanusların adını yazınız demiş arkadaşlar. Kaç tane okyanus var biliyorsunuz? üç tane okyanus var. Bunlardan bir tanesi Büyük Okyanus, Diğeri Atlas Okyanusu, bir diğeri de arkadaşlar Hint Okyanusu diye geçiyor. Havza nedir? Arkadaşlar havzanın tanımını verelim. Kollarıyla birlikte bir akarsuyun sularını topladığı sahaya ne deniyor arkadaşlar? Havza deniyor. Kapalı ve açık havza kavramlarını açıklayınız yazmışız arkadaşlar. Bakalım neydi? Hatırlayalım. Kapalı havza, sularını denize ulaştıramayan akarsuların havzalarına deniyor bakın. Sularını denize ulaştıramıyor bunlar. Bir de açık havzalar var. Malum onlar da sularını denize ulaştırabilen akarsuların havzalarına verilen isim. Türkiye'deki akarsuların genel özellikleri neler? Bakalım arkadaşlar beraber. Etrafımızdaki Türkiye'deki akarsular. İki yarımadadan oluştuğu için akarsuların boyları genellikle kısadır. Yani bu şu arkadaşlar, iki yarımadadan oluşuyor ya Türkiye. Dolayısıyla bizim her tarafımız denizlerle çevrili. Dolayısıyla çok kısa mesafeler içerisinde bu sular, bu akarsular denize ulaşıyor. Bundan dolayı da boyları genellikle kısa. Yer şekilleri oldukça yüksek ve engebeli olduğundan Anadolu'daki biliyorsunuz akış hızları ve enerji potansiyelleri genellikle yüksek oluyor. Bakın bu da yüksek olduğundan dolayı yüksekten aşağıya doğru arkadaşlar hızlı şekilde akıyorlar ve enerji potansiyelleri de oldukça yüksek oluyor. Mevcut iklim koşullarına bağlı olarak rejimleri düzensiz. Rejim biliyorsunuz arkadaşlar, yani akış miktarı burada kastediliyor. Tabii ki düzensiz bir rejime sahipler. Birçok akarsu açık havzalı. Yukarıda açık havzadan bahsetmiştik arkadaşlar. Yani denize dökülüyor. Bunlar genelde arkadaşlar denize ulaşıyor bizdeki biliyorsunuz akarsular. Bundan dolayı da denize ulaşan kısımlarında açık havzalar meydana geliyor. Genellikle Türkiye sınırları içinde doğarlar ve Türkiye sınırları içinden denize dökülürler. Bugün genellikle bizim topraklarımızda doğuyor, topraklarımızdan da tekrar denize dökülüyor. Her ne kadar bizden doğup dışarıda başka yerlere doğru akan nehirler olsa da arkadaşlar onuncu soruda bakın neyi sormuş bize. Kaynağını yurt dışından alıp Türkiye sınırları içerisinden denize dökülen akarsular hangileridir? Bakın yani yurt dışından gelip bizim topraklarımıza girip Türkiye'den denize dökülen akarsular hangileridir? Biliyorsunuz burada da arkadaşlar iki tane akarsuyumuz var. Bunlar da neydi? Asi ve Meriç. Tümler yayınlarına da çok teşekkür ediyoruz. Hepinize sınavlarınızda başarılar. Görüşmek üzere.